Evet arkadaşlar, Murat Teyze'ye geldik. Günlerden pazar, hava çok soğuk. Feci. Evet, can dostlarımıza mama getirdik. Bize mama yardım yapan Cunda'da yaşayan, kendisi Avrupa'da olan Hanife Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Faruk Uguz, Filiz Uguz'a teşekkür ediyoruz. Oğuz Şerifoğlu'na çok teşekkür ediyoruz. Serap Hanım'a, Pet Shop teşekkür ediyoruz. Buradan da bize mama yardım yaptıkları için arkadaşlar hemen böyle can dostlarımızın mamalarını veriyoruz, döküyoruz. Evet, bunlar yemeklerini yesinler. Böyle çime koyuyorum ki ıslanmasın mamalar. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Hava çok soğuk. Gerçekten böyle dağıta dağıta geliyoruz. Buraları koyuyorum ki evet, gel, gel kızım. Evet. Tabii şimdi dağılmışlardır. Evet, çok köpek vardı. Azalmış. Buradan da yavruları var, şu dişi var. Görüyor musun? Yavrusu var çünkü. Yavrular da var. İlerlerde yavrular gelir biraz sonra. Her köşeye koyduk mamaları. Evet, buradan da herkese sevgiler, saygılar. Diğer tarafta var.